Dostlar, herkese selam. Şu anda otomotiv dünyasının merkezindeyim. Oto merkezindeyim. Otomobillere dair ne varsa konuşacağız. Ne varsa bütün detayları tek tek öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Fiyat, Ö T V, işte araba ne olur, ne biter falan. Bunlar hakikaten son dönemlerde hepimizin yaşadığı ve dediğiniz gibi hani strese girdiğimiz şeyler. Ha.
Evet.
Ben hani bambaşka bir şey, bu benim hem kişisel merakım, ben aynı zamanda bir elektronik teknisyeniyim.
Eyvallah.
Elektrikli arabaların ikinci eli nasıl olacak abi?
Evet.
Yani hani hep ya eminim bu otomobilleri satın almak isteyenlerin aklında bu soru var. Yani nasıl olacak bu iki?
Cep telefonu gibi.
Cep telefonu gibi olacak ama hani cep telefonu en azından üç bin lira.
Şimdi cep telefonunu biliyorsunuz bir eksperi yok bu işin.
Yok.
Yani bir yere götürüp de e, şimdi kaporta aksam e, tabii bakalitten olan veya işte e, sac dediğimiz e, e, bugünkü otomobillerde kullanılan e, demir, çelik olmazsa o tarafı ayrı değerlendirmek lazım. Yani ekspertiz anlamında veya fiyat değerleme anlamında.
Evet, aynen.
Bir de batarya durumu, pil ömrü gibi konular var. Şimdi motor tarafı netice itibariyle tamamı elektrikli olan araçlar için konuşacak olursak tamamıyla batarya e, verimliliği ile ilgili oluşacak bir durumdur. Yine aracın e, üreticisinin vermiş olduğu garanti süreçlerine yönelik bir durum e, oluşacaktır. Ve buna yönelik her ikisini birleştirdiğimizde şu anda da her ikisini birleştirip fiyat veriliyor, veriyoruz. Ve tabii ki sıfır fiyatına bakıyoruz piyasaya. Şimdi işte arabaya diyorsun iki değişen üç boya. Yani şimdi iki değişen üç boya bu kaportası ile ilgili.
Aynen öyle işte. Aynen öyle, aynen öyle.
Elektriklerde de iki değişen üç boya olacak. Ha şimdi tabii şu kuşkular var. Şimdi motor önde. Elektrikli motorla bir kaza yaptık. Bir yangın vesaire yaşar mıyız? Bunları konuştuk. İnsanlar bunları korkuyorlar tabii. Yani işte Amerika'da e, otonom sürüş, Tesla kazaları. E, şimdi bu teknoloji gelebileceği en iyi seviyelere dünya genelinde gelmesi iki bin otuz beş yılını bulacak. Bizim ülkemizde de pazar payına yüzde yirmi ve şu an sıfır nokta sıfır seksen dokuz zaten pazar.
Bu yıl ama çok hareketlendi. Ya bu yıl bir yüzde dört beklentisi var.
Ee, yani toplam pazar payı içerisinde göreceğiz.
TOGG'un da gelmesiyle beraber.
Tabii TOGG'un adedi, ha, TOGG'un adedi önemli.
Otomobil ama otomobil şeyinde.
Ee, ticariler de geliyor ama yüzde beş yüzde yedi arası olabilir. Biz de öyle düşünüyoruz. yüzde beş yüzde yedi arası olmasıyla ilgili bir beklentimiz var.
Ama e, netice itibariyle şunu net söylemek lazım ki e, elektrikli otomobillere ilgi yüksek. Elektrikli otomobillerle ilgili beklenti yüksek. E, bu da o beklentinin sonuç itibariyle e, tabii burada hep bu geçişlerde hep şu soru sorulur. Ya alan niye sattı o zaman?
<laughs> Ya, hani en, en zor cevaplanacak sorulardan bir tanesidir o ya.
He.
Yani.
Yani evet, işte elektrikli otomobil çok keyifliyse, şimdi hani ben fosil yakıtlı araba kullanıyorum. Elektrikliye geçeceğim. Soru işaretlerim var. Sen elektrikli otomobili satmak istiyorsun ama niye satıyorsun? Ya adam niye satıyor filan diye bizim ülkemizde genel olarak bir defa bu e, bir barikat orada ha, o, o olacak yani.
En, en önemli barikatlardan bir tanesi yani.
Ya bu elektrikli niye sattı filan. Ama elektrikli çoğaldıkça o soru ortadan kalkacak. Burada önemli olan dediğim gibi e, toplumun gösterdiği teveccüh. Özellikle biz zaten TOGG'un kuruluş aşamasında da, yapılış aşamasında da, şirketin kuruluşu, işte fabrika vesaire yakından takip ettiğimiz zaman o dönemde söylemiştik. Türkiye otomotiv sanayide özellikle büyük bir ülke ama kendi otomobili yok. Ve Türkiye otomotiv sanayisine elektrikli bir otomobil üreterek girmiş olması çok doğru.
Çok doğru yani.
Çünkü fosil yakıtın bitip de yani işte bugün mesela Chery de Türkiye'ye geldi ama elektrikliyle direkt giriş yapmayarak benzinli modellerle bir giriş yaparak oradaki ortamı süzüp biraz da geç kalmamak adına ve o yokluğu iyi değerlendirme adına, hani tedarik problemini iyi değerlendirme adına bir hamle yaptı.
Evet, aynen.
Doğal olarak da burada TOGG'un yapacağı hamlenin piyasaya hızı çok önemli. Bir Skywell diye bir araba var mesela.
Evet.
E bu Skywell arabası kendi ülkesinde kaçıncı sırada satmış? Bizde kaçıncı sırada baktığınız zaman e, biliyorsunuz. E şimdi bu ne, neyle alakalı? E bir de buradaki arzda elektrikli otomobilde rakibim yoksa benim, insanların da bu işe merakı varsa ya bir Skywell alayım deneyeyim, ne olacak ki? Sonuçta bu arabanın yarı fiyatına satacak halim yok.
Yok.
Enflasyon ortada deyip cesaret edip adetlerce aldığı bir ara otomobil.
Hatta hatta şey M G markası şey yaptı. E, Z S E V'yi getirdiğinde geri alma garantisi verdi. Yani ya arabayı al, beğenmezsen ödediğim paraya ben geri alacağım falan gibi garanti verdi.
Evet. Gibi. Gibi.
Benim merak ettiğim şey, bataryalarda sekiz yıl yüz elli bin kilometre garanti var. O beş yıl yüz bin de var ama hani genel ortalama bu şekilde.
beş yıl yüz bin veren de var.
Yani yedi yıl olmuş, yüz elli bin kilometre.
Siz şu soruyu soracaksınız. Batarya <laughs> ömrüyle ilgili fiyat bilite belli mi?
E, yo o değil.
Yani onu mu?
Hani İşte otomerkezi böyle bir araba geldiği zaman ne yapacak? sekiz yılı dolmuş ya da yüz elli bin kilometreyi tamamlamış. Ne yapacak? Alacak mı o arabayı?
Tamamıyla yeni bataryanın fiyatına e, ilişkili olarak alacak tabii. Niye almasın?
Alacak değil mi?
Tabii.
Yani şey hani
Ya biz şu an pert araba, işte motoru inik araba falan almıyoruz.
ha ha.
Sonuçta bataryası bitmiş olması aracı kusurlu anlamına taşımıyor. Yenilenecek bataryanın fiyatı anlamına veya yedek parçanın varlığı anlamına bakılır. Bu ikisi olumluysa devam edilir ve alınır tabii ki. Niye alınmasın?
Orada da mesela şey var. Bir sürü otomobil tutkunu bile bilmiyor bunu. Ya bataryalarda mesela bölüm bölüm yenileme var. Yani ömürleri test ediliyor.
Doğru.
İşte ne kadar kalmış diye.
Evet.
Ve yanılmıyorsam Kia'nın genel müdürü söylemişti bunu. Bir tane hücrenin fiyatı bugün pahalı olmasına rağmen yüz dolarmış.
Hı hı.
Ya bir hücre değiştirirsen yüz dolar.
Evet. Evet.
Sanıyorum hani elektrikli otomobillerde böyle çözülecek. Yani hücre değişimiyle batarya yenilemeleri.
Ee, bildiğim kadarıyla o bahsettiğimiz yüz yirmi kilometreler falan, yüz yirmi bin kilometreler falandan e, önceki e, değişimler. Yani orada e, evet yani e, öyle hani yüz yirmiye geldik yüz dolar verelim gibi bir değişimler <laughs> değil.
Ha.
O daha önceki e, işte on beş bin, otuz bin, kırk beş bin, hani nasıl şimdi bir periyodik bakım yaptırıyorsak o aralardaki hücre değişimlerinden bahsetmiş olabilir.
Oralarda yaşanacak.
Yani topyekün batarya altyapısının değişip yeni altyapının e, kullanılmaya başlamasıyla ilgili rakamlar zannediyorum ki bir otomobilin bana göre sekizde bir fiyatı olacak.
İşte yok. Ha, yarı yarıya söylentisi var mesela hani arabanın yarısı batarya parası falan.
Yok. Yok.
Sekizde biri.
Ee, şöyle orada da arz talep fiyatı oynatacaktır ama optimumu sekizde bir.
Ha, çok hani basit bir hesap yani sekiz yüz bin liraysa yüz bin lirası batarya parası oluyor.
Evet. Böyle bir şey düşünüyoruz biz yani yaptığımız hesaplar.
Ya bunlar basit bakışlar, ne olur yanlış anlamayın. Hani her şey normal. Enflasyon normal, kurlar normal. Türkiye'de kaç tane sıfır kilometre otomobil satılır? Kaç tane ikinci el otomobil satılır?
Tamamıyla e, şeyde Netflix'te Hunger diye bir dizi başladı.
<laughs>
Oradan cevap vereyim. Açlıkla ilgili aslında. Nasıl yani diyeceksiniz. <laughs> Şimdi bakın şu açlık devam ederse iki milyon sıfır satılır, on milyon ikinci el satılır. Ama ama e, ihtiyaç ne kadar ya da ülkedeki gelir tipi ve modellerine ve gelir tipi modelindeki insanların cebindeki paraya ve finansal imkanlara göre bir milyon yedi buçuk milyon optimumdur.
Normal.
Optimumdur bizim ülkemiz için. Araç değişim hızı normal, dünya normal filan. Ama şu iştahta iki gelsin, iki de satar. İkinci elde tedariki olsun. O sıfıra yakın araba biraz sıfır fiyatının üstünde değil de biraz altında olsun.
İşte beş bin kilometredeki araba biraz altında, yani satılır.
Eskisi gibi mi olsun yani? Arabanın kontağını çevirdik eskiden yüzde on beş fiyat düşerdi.
Evet, evet.
Hani
O zaman ikinci elde daha çok satılır.
daha çok satır. Neyse bakalım, umut, umut fakirin ekmeği. <laughs> Çok teşekkür ederim Ali Bey.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Görüşmek üzere.